Tekrar merhaba arkadaşlar. 5. sınıf yüzdeler konusuyla devam ediyoruz. Şimdi aşağıdakilerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır demiş. Seçeneklere baktığımız zaman bize kolay gelen bakın ne var? %75, 0 tam %75. Bunların ikisi aynı. Şu ifadeyi yüzdeye çevirecek olursak bunu ne yapmamız lazım? 24, 25 ile genişletmemiz lazım. 4'ü ki paydamız 100 olsun. 25 çarpı 4 100. 25 çarpı 3 75. Baktık bu da %75'e eşit. Demek ki farklı olan seçeneğimiz A seçeneği. Yukarıdaki kareli kağıtta boyalı bölgenin yüzde sembolüyle gösterim aşağıdakilerden hangisidir? Bir yüzlük sistem arkadaşlar. O yüzden her parça 10'ar taneyi temsil ediyor. Bakın şurası 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 tane burada var. 71, 72, 73. Dolayısıyla %73'e eşit diyoruz. Üçüncü sorumuzda aşağıdakilerden eşitliklerden hangisi yanlıştır demiş. 10'da 7 %70'e eşittir demiş sevgili arkadaşlar. 10 ile genişletirsek paydamızı 100 yapabiliriz. 10 kere 7 70, 10 kere 10 100. Bakın %70'e eşit. A şıkkında sıkıntı yok. 20'yi 100 yapabilmek için 5 ile genişletmem gerekiyor. 20 çarpı 5 100, 5 çarpı 11 55, %55, o da %55 demiş. Burada da sıkıntı yok. 2 ile genişletmemiz lazım 50'yi 100 yapabilmek için sevgili arkadaşlar. 2 kere 8 16, 2 kere 50 100, %16 olması lazım. O ne demiş? %18 demiş. Cevabımızı bulduk. Dördüncü soruda ondalık gösterimi 0 tam onda 2 olan sayının yüzde sembolüyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 0 tam onda 2'yi yazdık. İsterseniz kesire dönüştürebilirsiniz. İsterseniz de ondalık sayıların biz sağ tarafına istediğimiz kadar 0 koyabiliyorduk. Şimdi burası onda 2. Yüzdeye dönüştürmemizi istiyor. Yüzde sembolü olduğu için. 100 olması için payda virgülden sonra 2 tane basamağımızın olması gerekiyor. Biz de buraya istediğimiz kadar 0 koyabildiğimiz için bir tane 0 koyarak burayı yüzde yapabiliyoruz. Ne oldu? Bakın 0 tam %20 oldu. %20. Beşinci sorumuza geldik. Yukarıdaki kare, üçgen ve daire yerine yazılması gereken semboller aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi burada 0 tam onda 4 var. Bir önceki soruda yaptığımız gibi 0 tam onda 4'ü biz 0 tam onda 4'ün yanına 0 koyarak eşitliğimizi değiştirmeden 0 tam %40 olarak yazabiliyorduk. Burası %40, burası %35, %40 %35'ten büyüktür sevgili arkadaşlar. O yüzden seçeneklerimiz B ve D olabilir. Şimdi burada 10'da 8 var. 10'da 8 paydayı 100 yapmak için burayı 10 ile genişletmem lazım. 10 ile 8'i çarptığım zaman 80 olur. 10 ile 10'u çarptığım zaman 100 olur. Bakın %80. Burası da %80. O zaman üçgen eşittir olacak arkadaşlar. Zaten diğer seçeneği eledik.
Biz gene de inceleyelim. %50. Burası 0 tam %55. Burası daha küçük. 50, 55'ten küçük olduğu için cevabı Bursa olarak buluyoruz. Altıncı sorumuza baktığımız zaman sevgili arkadaşlar, K bölü 5 kesrinin yüzde sembolüyle gösterimi %80 olduğuna göre şimdi K bölü 5 eşittir %80 olarak yazabilirim ben bunu. K kaçtır diyor. 100'ü 5 yapmak için sevgili arkadaşlar 20'ye bölmemiz lazım. Biz ne yapıyorduk kesirlerde? Paydayı kaça bölersek payı da oraya bölüyorduk. Pratik bölme işleminden sıfırları silebilirim. 8'i 2'ye böldüğüm zaman K'yi 4 olarak bulurum. Yedinci soruda bir problemimiz var. 20 kişilik sınıftaki öğrencilerin 8'i kızdır diyor. 20'de 8 kızmış sevgili arkadaşlar. Paydayı 100 yapmam lazım. 5 ile genişletirsem 20'yi 100 olur o zaman. 8'i de 5 ile genişleteceğim. 8 kere 5 40. 20 çarpı 5 100. %40'ı kız olacak arkadaşlar. Kızların %40 olduğu seçenek burada. %40'ı kızsa %100 olması için geriye %60 da erkek kalıyor. Çözümümüzü bu şekilde yapıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. 50'nin %10'u 10'dur demiş. 50'nin %10'unu bulurken ne yapıyorduk? 50 ile %10'u çarpıyorduk. Tabii ki bunun altında payda olmadığı için gizli payda 1 yapıyoruz. İsterseniz pratik bölmeden 0 silebiliyorduk ya da pay ile payı çarpıp pay yazıyorduk. 50 ile 10'u çarptığım zaman 5 kere 1 5, yanına 2 tane 0, 1 kere 100 100 yapıyor arkadaşlar. 500'ü 100'e böldüğüm zaman da sıfırları sil, 5'in içinde 1, 5 defa. O ne demiş? 10 demiş. Yanlış. 25'in %25'i %20'si 15'tir diyor. 25 çarpı 20 bölü 15. Altına gizli payda 1. 2 kere 25 50. Bir tane de buradan sıfırım gelecek. 500 bölü 1 kere 15 15 yapıyor arkadaşlar. 500'ü 15'e tam olarak bölemeyiz zaten ama biz gene de gösterelim. 500 bölü 15. 50'nin içinde 15. 3 kere 3 kere 15 45. 5 0. 50'nin içinde gene 15. 3 defa 3 kere 15 45. Bakın ne oldu? Kalanlı bölme oldu zaten. Bize verdiği işlem sonuç değil. 60'ın %30'u 24'tür diyor. 60'ın %30'unu bulalım. Altına gizli payda 1. 6 kere 3 18. 2 tane 0 gelecek 1800. 1 kere 100 100 sıfırları sildiğim zaman pratik bölme işleminden 18 bölü 1'den 18. Burada verdiği sonuçta yanlış. 80'in %25'i 20'dir diyor. 80 çarpı 25 bölü 100. Gene altına gizli payda 1 yapıyorum. Pratik bölme işlemi yapabilmek için şu sıfırları silelim. Büyük sayı çıkacak çünkü. 8 ile 25 çarptığım zaman 200 yapar arkadaşlar. Aşağıda da 1 ve 10 kaldı. 1 kere 10, 10. Gene pratik bölme işleminden sıfırları silebilirim. 20 bölü 1 20 yapar. D şıkkı doğrudur. 9. soruda gene bir problemimiz var. Bir ankete katılan kişilerin %35'i katılıyorum cevabını vermiştir. Ankete 200 kişi katıldığına göre katılıyorum cevabını veren kaç kişi vardır? 200'ün %35'ini bulmamızı istemiş arkadaşlar. Altına gizli payda 1. Gene pratik bölme işleminden bakın aşağıdan 2 0, yukarıdan 2 0 silebilirim. 2 kere 35 70. Aşağıda 1 ve 1 kaldı. 1 kere 1 1. 70'i 1'e böldüğüm zaman da etkisiz eleman olduğu için bölmenin 70 yapar. 10. sorumuzda bir problemimiz var. Mustafa ve Sabri 140 bin lira sermaye ile bir şirket kurmuşlardır. Sermayenin %60'ını Sabri, kalanı Mustafa vermiştir. Mustafa kaç lira vermiştir? Şimdi %60'ı Sabri verdiğine göre Mustafa'nın payı buradan %100'den %60'ı çıkardığım zaman 100'den 60 çıktı 40, %40'tır Mustafa. Şimdi o zaman 140 binin %40'ını bulmak kaldı. 140 bin çarpı %40. 2 tane 0 aşağıdan gene gizli payda 1 yaptım. 2 0 aşağıdan 1, 2 0 yukarıdan sildim. 4 ile 14'ü çarptığım zaman 56, 1, 2, 3 sıfırım var yanına koydum. 56 bin Mustafa sermaye koymuş. 11. sorumuzda gene bir problem var sevgili arkadaşlar. Zeynep 70 lirasının %20'sini harcadıktan sonra kalanını kardeşine verir. Kardeşine kaç lira vermiştir? Şimdi %100'den %20'yi çıkarttığım zaman 100'den 20 çıktı 80. %80'ini ne yapacak? Kardeşine verecek. O zaman 70'in %80'ini bulacağız. 70 çarpı 80 bölü 100 diyeceğiz. Yani altına gizli payda 1 yazdım. Gene pratik bölme işlemi alttan 2 0, üstten 2 0 sildiğim zaman yukarıda 7 çarpı 8 kaldı. 56 yapar. Aşağıda 1 çarpı 1'den 1. Bölmenin yetkisiz elemanı olduğu için cevabımız 56 olur.